Tahsin.
Emret ağam.
Beş dakika daha bekleyeceğiz. Geldiler geldiler. Gelmezlerse gidiyoruz.
Anlaşıldı ağam.
Hazır mısın?
Birader, biz Kılıç kardeşleriz. Şimdi bana kardeş sözü ver. Ben öldükten sonra intikam peşinde koşmayacaksın.
Senin hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim, tamam mı?
Bak.
Bak, öyle boş konuşmamıza çok vakit olacak birader, merak etme.
Elif'i aldıktan sonra Kübra'yı da alıp buralardan uzaklara gideceksiniz. Tamam mı? Kimsenin sizi bulamayacağı bir yere. Elif ve yeğenin huzur içinde büyüyecekler.
Sana bir şey olmayacak Emir, tamam mı? Ben buna izin vermeyeceğim. O yüzden oraya vardığımızda kendi başına hareket etmeyeceksin. Benim sözümü dinleyeceksin. Bak birader, senin artık bir ailen var. Onları düşünmek zorundasın. Tamam mı?
Ben sadece çocuklarımız huzur içinde büyüsünler istiyorum, o kadar. Birbirlerine sahip çıksınlar. Bizim seninle birbirimize sahip çıktığımız gibi. Güzel çocukluk anıları olsun. İnsan büyüdüğünde ne yaşarsa yaşasın çocukluk anıları her şeyi unutturmaya yetiyor, biliyor musun?
Elif'i göster.
Hoş geldin savcı bey. Bizim sözümüz söz Yiğit. Kızı göster.
Elif!
Emir dur orada! Al. Bak. Bir savcıyı öldürmek başına dert açmaktan başka bir şey yapmayacak.
Bak Yiğit, bu devirde babanın oğluna güvenmeyeceksin. Gördün kardeşin savcı başımıza ne işler açtı. Sen şimdi kızını al ve git. Tahsin, savcı beyi alın, o bizle kalacak.
Sizinle ailem arasında bir tercih yapmamı istemiştin.
He, sen de tercihini yaptın. Hadi la getirin kızı.
Bırakın silahlarınızı! Yiğit! Ne yapıyorsun? Emir! Elif'i al!
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.